Merhaba sevgili çocuklar, hızlı okuma eğitimlerimizin 10. dersine hoş geldiniz. Bugün sizlerle uzayan sözcüklerle hızlı okuma etkinlikleri yapacağız. Bu etkinliklerle dikkat dağınıklığı giderilecek ve göz daha hızlı hareket edecek. Etkinliğimiz 3 bölümden oluşuyor çocuklar. Seviye 1, seviye 2 ve seviye 3 hızlarında kelimeler çıkacak. Bunları hızlı bir şekilde okumanızı isteyeceğiz. Seviye 1 hızıyla dersimize giriş yapalım. Evet, sözcüklerimiz yukarıdan aşağı hızlı bir şekilde çıkacak karşınıza çocuklar. Burada uzayan sözcükler denmesindeki kasıt şu: her kelimeye yeni ekler eklenerek başka bir kelime oluşturulacak. Bunu hızlı bir şekilde okumanız isteniyor. Evet, seviye 1 hızında okumanızı başlatıyorum. Evet, seviye 1 hızı kelimelerimizi bitirdik çocuklar. Şöyle bir gözlerimizi bir dinlendirelim. Çocuklar, aynı kelimeleri biraz daha hızlı bir şekilde okuyacağız. Seviye 2 hızında olacak bu. Kelimeleri okurken kelimenin tam orta noktasına bakmaya çalışın çocuklar. Ve orta noktasından iki tarafı da görmeye çalışın. Böylece daha hızlı okuyacaksınız. Seviye 2 hızındaki okumanızı başlatıyorum çocuklar. Orta noktalara bakmaya çalışın. Evet, şimdi ise seviye 1 ve seviye 2'yi bitirdikten sonra son hızımız olan seviye 3 hızında okumalarımızı gerçekleştireceğiz. Başlatıyorum çocuklar etkinliğimizi. Evet, bu sunumuzu hazırlayan Muhammed Bozkurt'a ve mebders.com ailesine teşekkür ediyoruz ve bol bol kitap okumayı unutmuyoruz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.